Merhaba arkadaşlar. 8 Mayıs 2021 Cumartesi İzmir altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ve ikinci koşuya bahis yapanlar için. Birinci koşu 1, 10, 2. İkinci koşu yedili plasenin birinci ayağı 1, 6. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Bugünkü İzmir çok zor. Çok güzel paralar verebilir. Ona göre kurmaya çalıştım. Tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 1, 2, 3, 9. İkinci ayak 10 tek. Üçüncü ayak 6, 9, 5. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 8 ile 7'yi ilave edebilir. Dördüncü ayak 4, 6. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2 ile 7'yi ilave edebilir. Beşinci ayak 7, 12. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2, 1, 9'u hatta daha farklı bir kurguda 4 de ilave edilebilir 5. ayak. Son ayak 11, 18, 7, 3 şeklindedir. İzmir altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.